Sizlere bugün güvenlik kamerası kablosu nasıl hazırlanır, kameraya nasıl bağlanır, kayıt cihazına nasıl bağlanır ve adaptör bağlantısı nasıl yapılır onları göstereceğim. Denemelik ufak bir kablo ayarladım. Maket bıçağıyla kablomuzu zarar vermeden çizerek ayırıyoruz. 1 santim gerisinden 2 santim, 2-3 santim gerisinden kamera kablosunun içerisindeki kırmızı ve siyahları ayıracağım. Siyah enerji yani eksiği ayırdım. Şimdi de kırmızı artıyı ayırıyorum. Ayırdıktan sonra kablomuzun yardığımız kısmı izole bant ile güzelce bantlıyoruz. Saçak saçak olanlar şasedir. Bunları da şöyle birleştirip şu dış korumasını atabilirsiniz. BNC konnektörümüzü vida kısmına ilk olarak geçiriyoruz. Sonra BNC'nin içerisinden çıkan sıkıştırma ahtapotunu kablomuzun üstüne sardığımız şasenin üzerine sıkıştıracağız. Son olarak da şöyle 1 santim geriden beyaz korumayı 1 santim bırakarak çok hafif çiziyoruz. İster maket bıçağıyla ister yan keskiyle de yapabilirsiniz. Aynı anten kablosu yaptığımız gibidir. Değişen hiçbir farklılık yoktur. BNC vidalama fişini kamera kablomuzun canlının üzerine geçirdikten sonra sıkıştırıp son olarak da BNC'mizi kapatıyoruz. Şu an kamera tarafının BNC'si hazır. Enerji soketine bağlayacağız.
Kırmızıyı soyup, siyahı da soyup içerisindeki bakır teli göreceğiz. Power jack'ımız da fabrikasyon böyle uzundur. Kısa bırakabilirsiniz. Uzun da bırakabilirsiniz. Değişen bir şey yok. Aynı şekilde bunları da soyup dış korumasını aldığımızda iç bakır kısmı çıkacaktır. Kırmızı ve siyah. Kırmızı artı, siyah eksidir. Power jack'taki kırmızıyı kamera kablomuzdaki kırmızıya birleştirdikten ve sardıktan sonra izole bantla üzerinden geçeceğiz. Üzerinden geçtikten sonra bu sefer kamera kablomuzdaki siyahı power jack'taki siyaha yine birleştirip izole bantla güzelce bantlayacağız. Önemli olan artı ile eksi birbirine temas etmesin. Ben şu an siz görün diye hızlıca yapıyorum. Siz daha yavaş ve titiz bir şekilde yapabilirsiniz. Kamera kablomuz hazır. BNC kamera kablomuzun bu kısmına, power jack'ı da kamera kablomuzun jack kısmına bağlıyoruz. Şimdi sırada kayıt cihazı kısmı var. Yine aynı şekilde kablomuzu biraz önce yaptığımız gibi aynı işlem. Bu sefer bir karış geriden adaptöre bağlayacağımız için biraz uzun kalsın kablomuz. İç kısmı. Yine kırmızıyı ve siyahı ayırdık. İzole bantla tekrar üzerine güzelce kapatacağız. Yaptığım işlemler biraz önce yaptığımın tamamen aynısı. BNC konnektörümüzün aynı şekilde ilk önce vida kısmına geçirdikten sonra şaseyi kablomuzun üzerine doluyoruz ve ahtapotu, yani bunun sıkıştırmadır. Sıkıştırmayı da üzerine takıp beyaz korumayı 1 santim boşluk bırakarak yine aynı şekilde kesiyoruz.
Biraz önce dediğim gibi anten kablosu yapar gibi aynı işlemdir, değişen bir şey yok. Evet, vidalama kablomuzu üzerine taktık. Sıkıştırdıktan sonra son olarak kapatıyoruz. Evet, bu kısım da bitti. Şu an bağlantı kablomuz hazır. Bağlantı kablomuzun BNC konnektörünü kayıt cihazımızın arkasına 1 numaralı sokete bağlıyoruz. Sizin, ben şu an denemelik 1 kamera, 2 kamera, 3 kamera, 4 kamera, 5, 8, 16 kameranız sizin olabilir. Ben denemelik bir kameradan örnek gösteriyorum. Örnek veriyorum, 4 kameranız varsa 4 tane kablo yapacaksınız. İçinden 4 tane kırmızı, 4 tane de siyah çıkacak. Soketleri yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4 diye bağlayacaksınız. Gelelim adaptör bağlantısına. 220 volt regüleli kamera adaptörümüz var. 220 volt çıkış kablosu hazır. Sizin temin etmenize gerek yok. Biz hazır bağlayıp gönderiyoruz zaten. Üzerinde COM, COM, V artı, V artı girişleri var. Üçüncüyü boş bırakıyoruz. 4 COM, 5 COM, 6 V artı, 7 V artıdır. Komlar eksi, V artılar artı demektir. Her birinden ikişer tane var. Siyahımız eksi olduğu için koma, adaptörde koma, kırmızı kablomuzda artı olduğu için adaptördeki V artıya bağlıyoruz. Bağlantıyı bitiriyoruz. Her birinden dediğim gibi ikişer tane olduğu için örneğin sizin 4 kameralı bir sistem kuruyorsunuz. 4 kırmızı, 4 tane siyahınız var. Örnek veriyorum 2 eksi, 2 eksi, 2 artı, 2 artı olarak dağıtabilirsiniz. Veya 4 tane siyahı bir tane eksiye, 4 tane kırmızıyı bir tane V artıya bağlayabilirsiniz. Yani nasıl bağlarsınız bağlayın, hiçbir önemi yoktur. Bu fark eden bir değişkenlik göstermeyecektir o kısım. Adaptörün fişini elektrik pilinize taktığınızda elektrik gelecektir. Teşekkürler.